Tung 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 sahur. Arkadaşlar tung tung. Geliyor işte tung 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 sahur oynadık ya. Tung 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 sahur beni öldürüyor. Açıyorum dur. Sana selam tung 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 sahur. Arkadaşlar şunun sesine bakın, ben çok korkuyorum, gideceğim ben. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Seni yakalamayı geliyor. Lan ekran nasıl bana döndü? Neyse bırak. Ben tutayım. Tu ne diyor lan? Arkadaşlar duyuyor musunuz? Bakın. Tung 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 sahur seni telefondan yakılıyor. Arkadaşlar telefonu gidiyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın ben. Makyaj yapayım. Kurtuldum. Makyaj yapayım. Makyajımı sonra size göstereyim. Arkadaşlar toparladım kendimi. Böyle bir şey yaptım. Tadı çok güzel. Tarifini arayacağım, ben bilmiyorum. Bunu annem yaptı. Bu makyajı yapana kadar saatler çıktı ya. Zenginlik sesi. Ne? Görüşürüz arkadaşlar. Benim Bombardiro Krokodilo oluyor.